Hepinize merhaba arkadaşlar. Free Fire'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, 2 gündür video atamıyorum. 2 gündür hasta olduğum için video atamıyorum arkadaşlar. Evet, başlayalım hemen o zaman. Takım çarpışması dereceli rastgele takıma girelim. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar 100 abone çekilişimiz devam ediyor. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. 100 abone olduğumuz zaman çekilişimiz yapılacaktır. Elmas çekilişi. Ne kadar çok hesapla katılırsanız sizin şansınız o kadar çok artar. Hadi bakalım. Başlasın oyun. Tekrar yapayım. Hadi bakalım. Geç başlıyor ya. Çok geç başlıyor. İptal edelim, bir takımdan çıkalım. Tekrar seçelim. Tekrar başlayalım. Başlaması lazım normalde erkenden ama neden böyle yapıyor bilmiyorum. <clears throat> Pardon. Evet, başladık. Takımı birinci yapacağım bu oyunda. Her zamanki gibi takımda derecede çarpışmada hep birinciyim. Maalesef zirveyi bırakmıyorum. Sizce kaçıncı olurum, siz tahmin edin. Çektim tabancamı. Aldım yumruğumu. Kaçıyorum uzaklara. Kanka yapma be. <clears throat> Pardon arkadaşlar, hastayım. Hasta olduğum için sizler için video dahi çekiyorum. Çekemedim birkaç gündür. Ama şu an sizler için video çekiyorum. Bir beğeni, bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Abi donuyor ya. Donuyor oyun ya. Donuyor. Niye böyle takılıyor anlamıyorum ya. Takılmasını anlamıyorum oyunu. O kadar can götürdüm adamlardan. Beni düşüremeyecekler bak. Bak. Bak.
Yapma be abi, yapma be. Lan. Yanımdaki adamı zor zor öldürdü ya. Abi bu ne ya? Ben bu maçı çeviririm abi. Oyunum donmasın yeter bana. Ben bu maçı çeviririm. Daha uluyanlarmış. Ben sizi şimdi ulutacağım kardeş. Faması ver bana. Başka bir şey gelmiyor zaten. Geç kanka geç. Geç. Hatta ben şuradan dolanayım. USB. Ben buradan gideceğim. Çıkabilirsek inşallah. Şunların çantayı bir boşaltalım. Bir kişi kaldı onlardan galiba. Aynen bir kişi kaldı. Helal olsun o zaman. Oldu. Vektör almam lazım. Vektör. Famas iyidir. Aslında famas. Evet arkadaşlar, bu oyun birinci olmamız lazım. Ben böyle gideceğim. Buradan şöyle, mantar almayı unuttum. Aa, akılsız başıma. Akılsız başın cezasını canımız çekecek işte. Ölürüz zaten. Kanka ne yapıyorsun sen burada ya? Neyin varmış senin? M4.
Diğeri nerede? Evet. Bir şey kalmadı abi. 2-1. Fatih Murphy oynuyor bakın. Çöl kartalı. Almazsam olmaz. Mantar. Şunu bırakıp vektör. Bir vektör taşımayı severim. Uzak mesafe. Çöl kartalı. Evet, şimdi yargı modunu açtım. Evet arkadaşlar, arkadan dolanacağız yine. Her zamanki gibi yapacağım şey arkalarından dolanmak. Görürsem düşürürüm kardeş. Aman ha. Karşıma çıkmayın yakın mesafede. Görürsem düşersiniz. Görürsem düşersiniz. Uzağa kadar söyleyeyim.
First blood.
Ah be kanka. Geliyorum. Oh. Çok pis yedim. Alanda geliyor. Oyun bizim. Kanka mantar versen, şunu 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 versen. Mantar atalım yere. Tamam, iki tane alsam yeter. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız. Yani yapmanız gereken sadece beğenip abone olmak yani. Ben hasta halimle sizler için video çekiyorum, video hazırlıyorum. Sizden tek istediğim sadece abone olun yeter. Yani abone olun, beğenin yeter. Aha. Ya atma mesela, atma. Bak oyun sessiz oynuyor. Kusura bakma. Yani bitinizde burada. Bildirimleri sessiz alacağım ya bundan sonra. Evet arkadaşlar, videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir zaman çekilişimiz devam ediyor. Beğenip abone olun yeter.